Bazen sabah gözünü açtığında bir boşluk hissedersin. Kalbinde tarif edemediğin bir ağırlık. Sanki dünya omuzlarında ve herkes senden bir şeyler bekliyor. Ama sen, sen kendinden bile emin değilsin. Hayat zorlaştığında, mücadeleler üst üste geldiğinde insan kendine şu soruyu sorar: Neden hep ben? Neden bu kadar yük benim payıma düştü? İşte tam bu anlarda bir gerçeği unutma. Bu yük sana güçlü olduğun için verildi. Evet, bazen kendini zayıf hissedebilirsin. Ama seninle birlikte olan biri var. Senin her halini bilen, senin sabrını gören, senin gözyaşını duyan biri, Allah. Ve Allah, kuluna kaldıramayacağı yükü yüklemez. Bakara suresi iki yüz seksen altıncı ayette buyurur ki, Allah hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, Sözler İlhamlı kanalına abone ol. Dostlarınla paylaş ki bir yürek daha umutla dolsun. Bir cümleyle bir hayata dokunabilirsin. Unutma, bu yolda yalnız değilsin. Yani yaşadığın her şey, çektiğin her sıkıntı sana özel yazıldı. Senin taşıyabileceğin kadar, senin sabrınla yoğrulacak, senin imanına güç katacak kadar. Belki şu an anlamıyorsun. Belki çok daraldın ama unutma. En karanlık an, güneşin doğmasına en yakın andır. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Yeter ki sabret, yeter ki bırakma kendini. Çünkü sen bu dünyaya pes etmek için değil, mücadele etmek için geldin. Peygamberler bile sınandı. İbrahim ateşe atıldı. Musa denizde sıkıştı, Yusuf kuyuya atıldı, iftiraya uğradı. Ama hepsi sonunda zirveye çıktı. Çünkü Allah onlarlaydı. Ve Allah sabredenleri sever. Senin de hikayen farklı değil. Her zorluk seni olgunlaştırmak için geliyor. Her bekleyiş seni hazırlamak için. Her imtihan seni yükseltmek için yazıldı. Kendine inan, Rabbine güven. Çünkü seni en iyi O bilir. Sen ona bir adım at, O sana on adım gelir. Sen içinden, yetiş ya Rab de. O görünmez kapıları açar sana. Zorlukların seni yıldırmasına izin verme. Çünkü senin içinde bir güç var. Belki farkında değilsin ama sen dualarla ayakta duran bir kalpsin. Her sabah yeniden başlamak. Her akşam sabırla kapanan gözler. Bunların hepsi birer mücadele. Ve unutma, bu mücadeleyi sadece sen vermiyorsun. Seninle birlikte olan bir Rabbin var. Ve bu yeter.